Merhaba arkadaşlar. Birinci videoda flanşlı iskele birleşimlerini tanımlamış, yüklerini atamıştık. Lineer ve stabilite analizleri yapmış ve ikinci mertebe analizlerini uygulamamız gerektiğini görmüştük. Bu videoda ikinci mertebe analizleri için nonlineer kombinasyonların nasıl tanımlandığını göreceğiz. Sonrasında ise tasarım aşamasına geçeceğiz. İkinci mertebe analizler ile ilgili detaylı bilgiyi İleri Düzey İskele isimli PDF'de verdim. Buradan detaylı bilgiye ulaşılabilir. Burada genel olarak şunu söyleyebilirim. Birinci mertebe analizleri ile yapının deplasman almamış şekli üzerinde analizler gerçekleştirmiş oluyoruz. Şekilde görüldüğü gibi. İkinci mertebe analizde ise yapının yük altındaki deplasman yapmış şekli de dikkate alınıyor. Birinci derece hesap sonucu çıkan deplasman almış şekle aynı yükler yeniden etkitiliyor ve tekrar analiz ediliyor. Bu şekilde ikinci mertebe analizler gerçekleştirilmiş oluyor. Scia Engineer programında ikinci mertebe analizleri gerçekleştirebilmek için nonlineer kombinasyon tanımlamalıyız. Bunu yapmak için nonlinear combination komutunu çift tıklıyorum. Burada New butonuna basarak yeni kombinasyon oluşturabilirim. Fakat daha kolay bir yol var. New from Linear Combination butonuna basarak lineer kombinasyonlardan nonlineer kombinasyon oluşturabilirim. Hepsini seçiyorum. Close butonuna basıyorum. Oluşan 8 adet kombinasyon üzerinde nonlineer etkilerin ayarlarını yapmalıyım. Tek tek tüm kombinasyonları ayarlamak zorunda değilim. Tüm kombinasyonları seçiyorum. Global Imperfection karşısındaki açılır menüden Deformation from Load Case'i seçiyorum. Yani yük durumundan kaynaklanan deplasmanlar. Burada Load Case kısmında yük olarak Self Weight'i yani zati yükü seçiyorum. Bow Imperfection kısmında ise Simple Curvature yani basit eğilmeyi seçiyorum. Burada girmemiz gereken değer 1 bölü F değeri. Bu 1 bölü F değerini 300 giriyorum. Şuradaki F'i kendisi hesaplıyor. Mesela 200 gireyim.
Ayrıca imperfection yapı kusuru ile ilgili N93.1.1'e bakabilirsiniz. N93.1.1 çelik şartnamesi. N12811-1 yönetmeliği N93.1.1'e bağlı bir yönetmeliktir ve bazı konularda bu yönetmeliğe yönlendirme yapar. Imperfection konusu da bu konulardan biridir. Baktığımızda gerekli şeyleri burada bulabiliriz. 1/300'ü buradan aldım. Bu A değerini nasıl buluyoruz? Programda Library Cross Section'a geldiğimizde dikme, yatay ya da çapraz elemanların, yani boru profillerin özelliklerine baktığımızda Flexural Buckling, YY ve ZZ'ye bakıyoruz. Buradaki değer yönetmelikte bulunup karşısındaki elastik analiz kısmında E0 bölü L'yi programdaki yerine giriyoruz. Tüm işlemler bittiğine göre artık analizlere başlayabiliriz. Calculation butonuna çift tıklıyorum. Burada lineer ve non-lineer analizleri işaretliyorum. Analiz sonucu Result menüsünden deplasmanları inceleyebiliriz. Fakat biz burada tasarım kısmını inceleyeceğiz. Bunun için Stil menüsüne giriyorum. Burada yapmam gereken bazı ayarlar var. Standart N butonuna basıyorum. Burada Design of Steel Structures altında General Rules and Rules for Buildings var. Genel kurallar binalar için. Buraya giriyorum. Burada kısmi güvenlik katsayıları başlığı altında gamma M0 ve gamma M1'i default değeri olan 1'den 1.1'e değiştiriyorum. Bu default değer 1, N93.1.1'e göre, çelik şartnamesine göredir. N12811.1'de bu değerlerin 1.1 olması gerektiği yazar. Ona da şuradan bakabiliriz.
OK butonuna basıyorum. Daha sonra Steel Setup'a giriyorum. Burada General Settings altında Verify Only Section Check'i işaretliyorum. Default'ta bu işaretli değildir. Bunu işaretliyorum. OK'ye basıyorum. Bunun sebebi boru elemanların dışındaki elemanlarda sadece kesit hesabı yapmasını istememdir. Program boru elemanların tasarımını EN12811-1'e göre yapar. Bunun dışındaki elemanlar için EN9311'i kullanır. Bu durumda bu elemanların stabilite kontrollerine girmemesi için bunu işaretledik. Çünkü EN12811-1'e göre biz yapının tümü için stabilite ve yapı kusurunda dikkate alan hesapları yapmıştık. Şimdi eleman kontrollerini yapalım. Dikme elemanlarını filtreleyelim. 0.93 çıktı. Daha detaylı görmek için Single Check butonuna basıp o elemanın üzerine bastığımızda detaylı sonuçları da gösteriyor. Burada ayarladığımız kısmi güvenlik katsayılarını görebiliriz. Ayrıca dikkat etmemiz gereken tasarımın EN12811-1'e göre yapılıp yapılmadığıdır. Sonuçlara buradan bakabiliriz.
Burada dikkat edersek boru elemanlarının dışında olan platform, korkuluk gibi elemanlar N93 1.1'e göre tasarlanıyor. Kapasite kontrollerinin dışında sehimlerin kontrolünü yapabiliriz. Son olarak Scia Engineer programı ile birleşim noktaları içinde tasarım yapabiliriz. Sehim hesapları için Steel Setup'a girip kiriş, kolon ve çapraz elemanlar için Relative deformasyon yani sehim kısmında kiriş, kolon, wall bracing olarak tanımladıysak çaprazları bunun karşısına 100 olarak giriyorum değeri. Bu default'ta hepsi 200'dür. Bu şartnameye göre bunları 100 olarak değiştiriyorum. Sonra SLS check relative deformasyona geliyorum. Burada yine eleman bazında bakabilirim. Mesela dikmelere bakayım.
Birleşim noktası tasarımı için Scaffolding Coupler Check butonuna basıyorum. Burada yatay elemanların uçlarına bu özelliği atamıştık. Herhangi bir yatay elemanı seçeyim. Burada güncel Selection Current yapıyorum. Class NC ULS. Evet, burada da 0.03 ve 0.04 çıktı. Şuna da bakalım. Bu da 0.13 çıktı. Cephe iskelesi tasarımı genel olarak bu şekilde yapılıyor. Bundan sonrası artık raporlamaya geçmekten ibaret. İzlediğiniz için teşekkür ederim.